Merhabalar, değerli Yörük Otomotiv YouTube kanalı takipçilerimiz. Ben Aydan Atlas, servis danışmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere periyodik ve servis bakımlarının önemini anlatacağım. Periyodik bakım, motorların belli aralıklarla kontrol edilmesi, ayarlanması ve değiştirilmesi işlemidir ve aracın performansı için büyük önem taşır. Periyodik bakımın zamanda yapılması aracın daha uzun ömürlü olmasını, yakıt tasarrufu yapmasını ve daha güvenli çalışmasını sağlar. Yeni nesil araçlar her ne kadar en son teknolojiler ve en kaliteli malzemelerle üretiliyor olsa da aracınızı oluşturan parçaların bir ömrü vardır. Bu yüzden marka veya modeli ne olursa olsun her araç düzenli bakıma ihtiyaç duyar. Aracınızda bu tür sorunların olup olmadığını görebilmek için öncelikle kontrol edilmesi ve gerekirse aşınan veya etkisini yitiren parçaların yetkili serviste yenilenmesi gerekir. Periyodik araç bakımı hangi işlemleri kapsar? Periyodik araç bakımı sırasında yapılacak işlemler araç, marka ve modeli ile yapılan kilometreye göre değişiklik gösterir. Periyodik araç bakımı sırasında yapılan işlemleri genellemek gerekirse motor yağı değişimi, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi değişimi, yapılan kilometreye göre ihtiyaç varsa yakıt filtresi değişimi ile ücretsiz araç check-up sırasında bir sorun tespit edilirse fren hidrolik sıvısı, fren diskleri, fren balatası gibi malzemelerin yenilenmesini kapsar. Bir sonraki bilgilendirme videomuzda görüşmek üzere. Sayfanın sağ alt kısmından videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.